İş yerinde uyulması gereken ve koronavirüse karşı korunmada etkili püf noktalar. İş yerinde ortak kalem kullanılmamalıdır. Herkes mutlaka kendi kalemini kullanacaktır. Kalemler sık sık dezenfekte edilmelidir. Öğle yemekleri için yemek alanı ayrılmış olup bu alanda belirlenmiş kurallara göre oturulmalıdır. Belirlenmiş kişi sayısı kesinlikle aşılmamalıdır. Yemek salonundaki el dezenfektanını yemekten önce ve sonra mutlaka kullanınız.
Çay ve sigara içerken maskeniz tek kulağınıza takılı halde kalmalıdır. Kesinlikle tamamen çıkarılmamalıdır. Maskesiz kesinlikle konuşmayınız.
Çalışma ortamında, yemek salonunda ve diğer tüm ortamlarda 1,5 metrelik sosyal mesafe kuralına kesinlikle uymalıyız. Çalışma ortamındaki tüm havalandırma fanları mesai boyunca açık olmalıdır. Ayrıca çalışmaya engel olmayacak şekilde tüm pencereler açık bulundurmalı ve hava sirkülasyonunun sağlandığından emin olunmalıdır. Çalışma yapılan yüzeyler sık sık yüzey dezenfektanı ile temizlenmelidir. Eğer çalışma esnasında şüpheli bir temas hikayesi varsa beklemeden bu işlem tekrarlanmalıdır. Çay ve su içerken yıkanabilir bardak kesinlikle kullanılmamalıdır. Tek kullanımlık bardaklar kullanılmalıdır. Bilgisayar, klavye, fare, telefon gibi kişisel ya da ortak kullanılan malzemeler dezenfektanla ıslatılmış havlu kağıt ile sık sık silinmelidir. Sekreterya ve ofis personeli her ne olursa olsun saat başı ellerini yıkamalı ya da dezenfekte etmelidir. Kullanılmış maskelerin nemlendiği düşünülüyorsa beklemeden değiştirilmelidir. Bu işlem esnasında kesinlikle maskenin ön yüzüne dokunulmamalıdır. Maske değiştirirken her aşamada el dezenfektanı ile eller dezenfekte edilmeli ve kullanılmış maske kapalı bir naylon poşet içerisine atılmalıdır. Özellikle tuvalete girip çıkarken kapı kollarının en tehlikeli yüzeyler olduğu düşünülerek her dokunuşta eller yıkanmalı ya da dezenfekte edilmelidir. Kendiniz ve sevdiklerinizi korumak için iş yerinde ve özellikle teknik alanda iş kıyafeti giyilmelidir. İş kıyafetiyle kesinlikle eve gidilmemelidir. İş kıyafetlerini eve götürürken ağzı kapalı bir poşet içinde götürülmelidir ve hemen makineye yıkamaya atılmalıdır. İş kıyafetleri mümkünse diğer kıyafetlerden ayrı olarak 60 derece sıcaklıkta ve en az 30 dakika yıkanmalıdır. Dışarıda giyilen ayakkabılar evin içine sokulmamalı ve dışarıda bırakılmalı ya da ev içinde kapalı bir kutuda muhafaza edilmelidir.
İş yerinde bulunan süre içerisinde tüm çalışanların maske takması zorunludur. Kullanılmış kontamine eldivenler ile genel kullanım yüzeylerine dokunulmaması çok önemlidir. Çalışma alanı içerisine dışarıdan yabancı bir kişinin girmesi kesinlikle yasaklanmıştır. Teknik servis elemanları dışında kesinlikle hiçbir yabancı alana girmemelidir. Teknik servis elemanlarının da çalışma süreleri içerisinde maskeyle çalıştıklarından emin olunmalıdır. Kullanımı biten ve kontamine olan eldivenlerin kapalı tıbbi atık kabına atılması önemli bir gerekliliktir. Anahtar ve cep telefonu gibi kişisel eşyalar sık sık dezenfekte edilmelidir. Özellikle cep telefonu için kulaklık kullanmaya özen gösterilmelidir. Cep telefonu yüzden uzak tutulmaya çalışılmalıdır. İş çıkışı eve gidildiğinde ilk yapılması gereken şeylerden birisinin duş almak olması gerektiği unutulmamalıdır. Kendimizi, ailemizi ve iş arkadaşlarımızı korumak için hep birlikte tüm kurallara uyuyoruz.